an azizlar bir vaqtlari va'da beradik ilhom aka ikkimiz uh, a yuz ming obunachiga yetsa yeah, xudo xohlasa oq yeah. qo'chqor ah, topolmadimdan oq qo'y topdim axtarib ah, axtarib mana ko'rdinizlar kassobimizni o'zi erta elib boshlabdi ishni assalomu alaykumilohim iloim rniz hmm, qabrahmat versin Çok... Rahmet. Abunacınız bunlara mı 100.000 etsin de verdim. Şimdi yine ver <laughs> <yolda. gülüyor> de bak koyar Milyon milyon kutlayacağım. İlahi milyon bol şu, ağamızın çakırıp Sadaka haber azizler. Cahil durun Bugünkü gün mübarek olsun. <laughs> azizler yine 9 yatağımızda Tan bile, iman karan. Azam bile. Geçir doğraşma bugün. Kuda kalasa karma bir şey bir yerde, mazlı karma. Gele vere sütayım Baş, bir kemizin özü. Bir keç anam şöyle, bir keç anam. <laughs> Hakan'ın acayip e edip, yeşillerini doğru pek baş rolda. Koy soydurup özü baş bol deyin He <laughs> de, hecata bol deyin, hecatan onunla. Gele vere یالا وارسلا سودا کاش یابی. استلام ملیک. اون بوسن، اون بوسن. خلاص. Yine Bismillah sından tamam. başladık Huda var. Yine baş boğurumuz. Şu adamımızı kolu şirin gele veresle. Saat 12 yap şeydi Huda 20 22 lak parmak geldi. Biz işten güzel mahvur yaptık. Rahmet, rahmet. Huda'nın abun etlerine imanlarla boğuluk Bu Bula hem de biz şah gitmeyen hem Bu, keyifce şah gitmeyen bu. Kan Bismillah sından başlayalımız mı? Esat Taş'a verin.

9. katdayız. Arzan tavalla geldi. Ülgürüp kalınlar. Arzan annesi 10.000 sondan hemmesi ış Qatarımız 10.000 som. Alyonka ismi, hemmesi 10.000 som. Ülgürüp 10.000 sondan Alyonka ismi hemmesi 10.000 som. İntizar bugün hem skip etti. Ülgürüp alı balqağlar annesine. Göynek biçip oturarız tuttururuz. Kırmızı sürdüyüz mü? Ama ecaib de ecaib. de 90 mini kurtala bize de 50 min sonuna arginalı galstukları bilen. 50 min son. Yine eşittiyiz işte, e değil mi? 50 min koftalarımız geldi yine ağzı yakılaştırıp görsün evet, hemen. İşi evet, koftalarımız ne? Hem mesela 50 min son. Gelip ülgürü balıkkanla, mektep başla yatır. Ağzına gün kaldı. Peydalanınla. 50.000 min sonundan mektep bak gele. Sumkelerimiz, kızların sumkelerimiz hem şöyle değil mi Akbaran? Koşuray sumkele, elle mi sonla? Ülgürük kan. Gittik. Hem meşhur gelinle, tez alıp kanla. Koftalarımız 35 bin ne azizle, 35 den. Rezrak gelip ülgürük kanla. Hem meşhur de, 6-7 gün kaldı bizi. Mektebimize, ülgürük peydalanıp kanla. koftalarga qarang har xil koftalarimiz bor qancha so'm o'ttiz besh ming so'mdan koftalar o'ttiz besh ming so'mo an ana shu koftalarimiz ellik ming so'mdan bozorda to'qson ming yuz mingdan bizada ellik mingdan galstugi bilan razmerlari borqani <laughs> mana Bula mı yok mu? Yok. Bir gün kelle dengi, kelle dek parla giymiş. Parla da giymiş. İki gün giymiş. Bakar mı yaparlar ya? İki gün giymiş. Bula çıtırak giymiş. Evi de aldım, evi de aldım. Evi de aldım. Aşağıda çıtırak giymiş. Aşağıda çıtırak giymiş. Aşağıda çıtırak giymiş. azizlar to'qqiz etajimizni местаsini bilasizlarh polniy arzon etdik shu narsalarimiz oltmishdan yetmishdan sotilgan narsalarimizni bugun yigirma besh ming so'mga tushirdik svetlari qarang har xil eni uch metr muni uch metr aiar ulgurib qolinglar ulgurib qolinglar o'n besh ming so'mga tushirdik shu turlarni tezlashib olib qolinglar manga qarang manga qarang minjiqlar ham bor Gəlib tezləşib olub ülgürünqlar. Sizə 9 etajda biz ülgürünqlar işləyən hamısı 25. 60-70-dən sapılğan nəsələrimiz 25 hav. Ülgürünqəliñlər hamısı 25. Bularımız 15-dən, arıq xətalarımız 17-dən, şular 17-dən. Qolğızdakılar hamısı 25 ülgürünqlar. Alıqqanlar tezləşinqlar. <laughs> Gəngləşəvərdim, zövq hamısı. Acəbəkən baxaram. Azizler gelinler, 9 etajımızda tavalarımız arzalladı, 25 bin som açtı. Hemmesi 25, yine bularımız 15 bin som, yine bularımız 25 bin som, şaşılın. Gel bakkanla, alaslam indi, toya, ou, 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 yine işi iki yapken, alt tırtılayı makaran, kalkalarına göre sadakanız kuda da emin, derdilerine kabul olsun. Evet. git onun öngesin, hiç kaçan bak böyle bir yatmasın. Böyle bir elinde yürüyünle. Evet, sağ olun. Yürüyünmeyle gözü çıksın, iş kılıp, istenin işleri git elinden yürüyüşüp, söğünüşüp, toyla verip, yakışı gülle verip oturmak ne çekip oldu ola versin, yollarınız var. Rahmet. Bereketini <laughs> bilsin, hem de bizi yemek Yine karma pişti azizle, gelin verin lan. mozni mozli hidlari chiqib turibdi kelaverasizlar